Al başın yol eyle, selamet olsun. Cemal Karsavran. Esmer bir ten, esmer düşler kurardı. Sezgisi sessiz sığınaklarda gizli. Rüyaları süsleyen melek ruhlarda. Akıbeti meçhule giden bir yoldu. Sabah yeli pencereden eserken, süvarisi düşlerde yılkı atı. Müjdesi hüzünlere gebe kabus, aklın sınırlarını zorlayan düştü. Elinde tuttuğu gül bir yarım ümit, sanki hayallerin aynadaki aksi, mesafesi uzun, menzili kısa. Ashab-ı ikramdan sunulan bir tat. Yaşamda yuvarlanırken efelek gibi, serseri düşlerin anlamsızlığında, macera perest safarilerde gezerken, anlamsız cümlelerde mana arardın. Eyledim ben de gönül atımı bir an, sap saman karıştı yine birbirine. Mesnetsiz değilmiş sözcükler dilde, aldattım yine kendimi kendimle. Ezberim bozuldu söz gerçeğinden, seninle duygular anlamsız artık. Muallakta kalsam örtme üstümü. Al başın yol eyle, selamet olsun.